Şöhretin Dünyasına Dair YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Sizinle daha önce hiç yemediğiniz bir böreğin tarifini vereceğim. Adı çıtır börek ama kız kardeşimle biz bunun adını köfte börek koyduk. Bence iki isim de çok yakışıyor bu böreğe. Çok lezzetli, içi sulu sulu pişti, dışı da çıtır çıtır bir börek. Bu böreğin tarifini sizinle paylaşacağım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, daha dumanı üstünde. İçinde mis gibi pişti köftemiz, sulu sulu, dışı da çıtır çıtır. Şimdi bu köftenin tarifini sizinle paylaşacağım. İç malzememizi hazırladık. Ne kullandık? altı yüz gram dana kıyma, dört sap taze soğan, küçük bir demet maydanoz, bir çay kaşığı karabiber, biraz kimyon, bir de kuru sarımsak tozu kullandım. Bir tatlı kaşığı ve haşlanmış patates. Onu tabi soğuttuktan sonra ilave ettim. Buzdolabında bir yarım saat dinlendirdim. Bu çıtır köfte böreğimiz için ihtiyacımız olan malzemelerimiz bir su bardağı su, iki buçuk su bardağı un, böreklik un, bir de üç yemek kaşığı zeytinyağına ihtiyacımız var. Öncelikle unumuzu kabımıza koyalım. Ortasını açalım. Suyumuzu ilave ediyoruz. Arzuya göre de bir tatlı kaşığı tuz koyabilirsiniz. Ben çok tuzlu yapmıyorum. Az tuzlu yapıyorum. Önce bir kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Evet. Daha sonra da işin içine elimizi dahil edeceğiz.
Arkadaşlar hamurumuzu yoğurduk. Ee, ilk dinlenmede e, bir yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz ya da sıvı yağ koyuyoruz. Bir beş dakika dinlendireceğiz. Üzerine ıslak bez örtüp dinlendiriyoruz. Sonra tekrar bir yemek kaşığı zeytinyağı koyup tekrar yoğurup bir yarım saat daha dinlendireceğiz. Hamurumuzu ikinci kez iki yemek kaşığı sıvı yağla yoğurduk. Üzerini streçle hava almayacak şekilde kapatıyoruz. İyice hamurumuz kendine gelsin, suyunu çeksin, yağını çeksin, e, gluteni açığa çıksın, elastikiyet kazansın diye arkadaşlar bir yarım saat dinlendiriyoruz. Şimdi bu köftelerimizi arkadaşlar bayağı büyük yuvarlayacağız. Bunları hazırlayalım. Sonra hamurlarımızı geçireceğiz. Bakalım kaç parça çıkaracağız. Yani ortalama bundan arkadaşlar sekiz dokuz tane top yapacağız. Aslında biraz daha büyük mü yapsam? Bilemedim şimdi. Şöyle biraz daha büyük yapalım. Evet, dinlendirdiğimiz hamurumuzu da alacağız. Ee, çok güzel yağlı bir hamurumuz oldu. Böyle çekerken uzayacak bu hamur. Bunu da bezelere ayıracağız şimdi. Bu da bizim meşhur elsiranımız. Hamurumuzu aldık. Bunu sekiz eşit parçaya böleceğiz. Ellerimizi birazcık yağlayabiliriz, hamurlar elimize yapışmasın diye. Böyle bezemizi hazırladık arkadaşlar. Üzerine ondan daha büyük köftemizi koyuyoruz. Ve böyle yavaş yavaş yukarı esneterek köftemizin üzerini katlayacağız.
Zormuş gibi görünebilir ama eğer hamurumuz doğru bir kıvamda olursa üzerini kaplaması çok kolay oluyor. Gördüğünüz gibi. Mis gibi çıtır çıtır, içi sulu bir köfte olacak bu. Bakın böyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş burada toparlıyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi oldu. Merdane ya da oklava yardımıyla da yapabilirsiniz. Elinizle de yapabilirsiniz. Eğer hamurunuza yapışıyorsa merdaneniz biraz üzerine unlayabilirsiniz arkadaşlar. Benim mesela yapıştı. Böyle gördüğünüz gibi <laughs> hamurumuzu parçalamadan, yağlı bir hamur olduğu için çok kolay şekil alıyor. Parçalanmayacak şekilde inceltebildiğimiz kadar incelttik. Evet. Bunların her biri arkadaşlar bir kişiye yeter. Ama yok çok lezzetli olmuş ben doymadım derseniz ikişer porsiyonda yiyebilirsiniz. Arkadaşlar tavamızı yağlıyoruz. Fazla yağını alıyoruz. Çünkü çok yağlı bir tavada pişirmeyeceğiz bunları.
Bir kaymak.
Bakalım şu alır mı bu ikinciyi? Aldı, süper. Kısık ateşte sürekli e, çevirerek pişireceğiz.
Hemen ısınacak.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şişmeye başladı içi. Böylelikle içeride buharıyla pişecek. İçi sulu, dışı çıtır bir yemek olacak. Bu şekilde sık sık alt üst ederek kısık ateşte pişireceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, çıtır börek, köfte böreğimizi hazırladık. Şu an herkes çorbalarını koymuş, çıtır böreğe sıranın gelmesini bekliyor. Ve bunun tadına vardıktan sonra arkadaşlar sürekli yapacağınız bir çıtır börek bu, çıtır börek tarifi. Hepinize afiyet olsun arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, abone olmadıysanız abone olmayı e, unutmayın. Sevdiğiniz videolarımı arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Ve mutlaka yorum yazmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizden gelen geri bildirimler bizim kendimizi geliştirmemize olanak sağlıyor. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.